Kimse bilmez ama o, dünyanın en büyük aktörlerinden biri. Al Pacino New York'un sert, acımasız sokaklarında yoksulluk içinde büyüdü. Çocukluğu sokak kavgalarıyla geçti. Okul dönemi sadece liseye kadardı. Eğitimi ailesiyle büyük sorunlara yol açtı. Kafasında tek bir hedef vardı. Çok büyük bir oyuncu olmaktı. Oyunculuk, kariyeri başlarında önce babasını sonra annesini kaybetti. Bu kayıp onu derin bir yalnızlığa ve acıya sürükledi. Hayatta kalmak için kapıcılık, posta dağıtıcılığı, garsonluk ve temizlikçilik yaptı. Çoğu zaman metro parası bile yoktu. Seçmelere yürüyerek gidip geliyordu. O dönemin en iyi sahne sanatları okulu olan Juilliard tarafından reddedildi, birçok tiyatro onu yeteneksiz buldu. Azim ve ısrarla The Godfather filminde Pacino yaşadıklarını ve oyunculuğunu sergiledi. O, artık dünyanın en büyük aktörlerinden birisi. Sizce bu hikayede başarıyı getiren en kritik karar neydi?